Sevgili Ebru ve Aldo, yirmi beş Ağustos iki bin altı Büyük Kulüp'teyiz. Düğünümüzü bitirdik. Düşüncenizi alabilir miyim?
Süper.
Super, meraviglioso, perfetto, ottimo.
Süper, süper.
Tercüme eder misiniz efendim? <laughs>
Diyor ki mükemmelin en mükemmeli. Mükemmelin de ötesinde.
Yani Fevki'nin neydi?
Fevkin de fevkaladesinde. <laughs> Bir düğün. Osman Bey, çok teşekkür ediyoruz.
Efendim Hülya Davet Organizasyon verdiği sözde yerine getirdi mi?
Hülya Davet Organizasyon aynen öyle. Verdiği bütün sözleri yerine getirdi. Bütün, bu gecemizi bir peri masalı haline getirdi. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşe- teşekkür ederiz.
Girdiğimiz andan şu anki toplanan ana kadar her şey mükemmeldi. Çok teşekkür ediyoruz.
Büyük, büyük kulübü salladık mı?
Büyük kulübü salladık. Büyük kulübe de çok teşekkür ediyoruz. Sizlere de çok teşekkür ediyoruz.
Sonda da Emman salladı.
Emman da salladı sonunda. Çok teşekkürler.
<laughs> Efendim,
Ama yani bir rüyayı gerçek yaptınız. Çok teşekkür ediyoruz.
biz teşekkür ediyoruz ki böyle güzel bir daveti bize yaşatma fırsatı verdiniz.
Rica ederiz. Her zaman bir sonraki günlerimizde de diğer önemli günlerimizde de inşallah hep beraber.
Sağ olun, var olun. <clears throat> Mutlu kalın.
Çok teşekkürler.
Peki, teşekkür ederiz.
Thank you. Çok teşekkürler.
Bir el sallayalım, bitirelim olayı.
Çok teşekkürler.
Hoşça kalın.
Bye bye.